Merhabalar hanımlar, Yoncanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek renk mor yazma üzerine güzel bir modelin yapılışını paylaşacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup bütün iğne oyası videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. İp renklerim bu şekilde. Mor ve bir açığını kullanacağım. Hardal sarısı ve bir açık sarı kullanacağım arkadaşlar. Alt sıramızda da yeşil ipimizi kullanacağız. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, yazmamın ilk sırasına zürafasını gittim. Bu şekilde çalışıyorum ben. Bütün yazmalara ilk sırasına zürafa giderek yapıyorum modellerimi. Zürafa gitmeden de yapabilirsiniz. Baştan birkaç zürafayı atladım. Yeşil ipimle devam ediyorum. Bir tane düğüm attım zürafanın üzerine. Birkaç tane zürafa yapayım. Hemen ara modelimizle devam edeceğim. Arka ipimi kestim. Ara modelimiz olarak pırpır yapacağım arkadaşlar. Üçlü pırpır yapacağım. Zürafanın içerisine geri dönüyorum. Üzerine 3 tane pırpır yapıyorum. Farklı bir ara modeli de yapabilirsiniz. Bu şekilde üçlü pırpır yaptım. Şimdi arasına zürafa bırakacağım. İki zürafa yeterli olur arası için. Üçüncü zürafaya tekrar üçlü pırpırdan yapalım. Tekrar geri döndüm zürafanın içerisine, ipimi en sol tarafa düğümledim. Üzerine 3 tane pırpır yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3. 3'e tamamladım.
6 tane zürafa ilerliyorum. Daha sonra modelimize geçeceğim. Buradaki zürafayı da sayıyorum arkadaşlar. Bununla beraber 6 tane zürafa yaptım. Bir zürafa atlayıp bir sonraki zürafaya batıp büyükçe bir yuva oluşturuyorum. İçerisine 12 tane pırpır oluşacak şekilde ayarladım. Tekrar yuvanın içerisine batıp ipimi en sol tarafa düğümleyip üzerine pırpır yapıyoruz. Evet, 12'ye tamamladım arkadaşlar pırpırımı. Tekrar 6 tane zürafa bırakıp ara modelimizle devam edeceğim. 7. zürafaya geri dönüyorum. Aynı şekilde üçlü pırpırdan yapıp devam ediyorum. Bu şekilde. Şimdi ben alt sıramızdan biraz daha yapayım arkadaşlar. Daha sonra üst bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, alt sıramızı tamamladım. İki modelimizin arasında 6 tane üçlü pırpırlardan bıraktım. Bu sayıyı azaltıp artırabilirsiniz. Pırpırların üzerine badem yapacağım. Mor rengindeki ipimi taktım. Baştaki pırpırın üzerine bir tane düğüm atıyorum. Arka ipim sağda kalacak şekilde. Daha sonra keseceğim arka ipimi. Şöyle bir tane düğüm attım. Hemen aynı yere batarak bir tane baş kısmına pırpır yapıyorum.
Şimdi başlama ipimi keseyim. Daha sonra devam edelim. Burada 6 tane zürafa pırpırı kullanarak badem yapacağız. Daha sonra diğer 6'sını da ikinci badem için kullanacağız. Şimdi 5 tane zürafa yapıyorum 6 pırpırın üzerine. Şöyle ikinci pırpıra batıyorum. Bir tane zürafa yaptım. Üçüncü pırpıra batıyorum. Şöyle ikinciyi yaptım. 3, şöyle 4, şöyle 5. Bu tarafta 6 tane pırpır kalmış olacak arkadaşlar. Daha sonra aynı şekilde buraya da badem yapacağım. Baştaki zürafanın içerisine batıp ipimi araya atıyorum. Şimdi tekrar aynı yere batarak baş kısmına pırpır yapıyorum. Şöyle ikinci pırpırımı yaptım. Bir tane eksiltmiş oldum. 4 zürafa yapıyorum. Yukarıya doğru her sırada bir tane eksilterek bir kalana kadar bu şekilde devam edeceğim. Tekrar baştaki zürafaya batıp ipimi araya atıyorum. Aynı şekilde öncelikle pırpırımı yaptım. Daha sonra zürafa ile devam ediyorum. Tekrar baştaki zürafaya batıp ipimi araya attım. 2 tane zürafa yapıyorum. Şöyle ki tekrar araya attım ipimi. Baştaki pırpırımızı yaptım.
Ve burada son zürafayı yapıyorum. Son zürafaya batıp ipimi tam ortasına düğümledim. Buraya da bir tane pırpır yapıp tamamlıyorum. Bu şekilde tamamlanmış oldu arkadaşlar. Şimdi ben diğer bademi yapayım arkadaşlar. Aynı şekilde ters taraftan başlayacağım. Daha sonra buradan bir düğüm atıp aynı şekilde pırpırlarımızın aynı yöne bakması için ters tarafından başlayacağım. Şimdi ben diğer bademi tamamlayayım. Daha sonra üst bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, diğer bademi de tamamladım. Burada kalan ipimi de kesmedim arkadaşlar. Son bölümde burayı kullanacağım için kesmedim. Tekrar ekleme yapmamak için. İki bademin arasına 3 tane tekli sinek kanadı yapacağım. Bunun için sondaki zürafaya batıyorum. En alttaki zürafaya. Öncelikle bir yuva oluşturacağım. Daha sonra üzerine tekli sinek kanadı yapacağım. Böyle sıkı bir şekilde bir tane düğüm attım. Evet, sondaki zürafaya batıyorum. Karşısındaki zürafaya bir tane zürafa olacak şekilde bir düğüm attım. Bu şekilde. Evet, ortadan tekrar batıp ipimi en sol tarafa düğümlüyorum. Ve üzerine 3 tane sinek kanadımı oluşturuyorum. Açık renkteki ipimizi kullandık. Buraya krem tonlarında da ip olabilirdi arkadaşlar. Farklı renklerle de yapabilirsiniz. Bir tane pırpır yapıp ipimi üzerine düğümlüyorum. Şöyle ikincisini de tamamladım. Başlama ipimi keselim. Sonuncusunu da yapalım. Şöyle bir tane daha pırpır yaptım. İpimi üzerine düğümlüyorum. Ve son olarak alt tarafa batıp ipimi alt tarafa düğümlüyorum.
Burada ipimi sıkı bir şekilde çektim ve kesiyorum. Şimdi diğer ipimi takıp üstteki sık iğneleri yapıp tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi taktım. Sinek kanadının üzerinden bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde bir tane geçiş yaptım. Ortadaki sinek kanadına batıyorum. Bir yuva oluşturuyorum. Sondaki sinek kanadına battım. Bu şekilde ikincisini yaptım. Tekrar son zürafaya batarak bir yuva oluşturuyorum. Şimdi iki kat ip üzerine sık iğne yapmak için ikinci katı gidiyorum. Tekrar aynı battığım yerlere batarak ikinci katı gidiyorum. Ve tekrar baştaki zürafaya batıp ipimi düğümledim. Şimdi sık iğne yapıyorum yuvaların içerisine. Bu şekilde birinci yuvayı sık iğne ile doldurdum. Şöyle ikinci yuvanın içerisine geçiş yapıyorum. Sık iğne yaparak burayı da yine sık iğne ile tamamlıyorum. Sıra sonuna kadar sık iğne yapacağız arkadaşlar. Diğer yuvaların içerisinde sık iğne ile tamamladıktan sonra modelimiz bitmiş olacak. Diğer rengimi de hardal sarısı olarak yapacağım diğer modelimi. Şimdi ben buranın üzerini tamamlayayım arkadaşlar. Daha sonra hardal sarısıyla yapayım. Sizlere bitmiş halini, son halini göstermek için tekrar dönelim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Modelimin son hali bu şekilde oldu. Renkler çok uyumlu oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Mor rengindeki bu şekilde hardal sarısı ve biraz açık sarıyla yaptığım model de bu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel bir model arkadaşlar. Yapımı da oldukça zevkli. Çok güzel bir model, yapmanızı tavsiye ederim. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki iğne oyası videomda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.